Hakkındaki iddialardan dolayı zor günler geçiren Dilan Polat, lupus hastalığına yakalandığını söyleyerek gözyaşlarına boğuldu. Dayanılmayacak ağrıları olduğundan bahseden Polat, hastalığın tedavisi olmadığını da söyledi. Instagram hesabından test sonucunu paylaşan Dilan Polat, pozitif lupus hastası olduğumu öğrendim. Biliyordum, hasta olduğumu hissediyordum. Düzenli kortizon ve tahıl tahlil yaptırmam gerekiyormuş. Önümde uzun bir yol var. Allah'ım yardım et, bana ağrılarımdan yürüyemiyorum dedi. Daha sonra ağladığı bir fotoğrafı paylaşan Dilan Polat, kelebek gibi kalbim var, beni vücudumda da kelebek hastalığı başlamış meğerse anlamıştım. Ağrılarımdan biliyordum. Zaten ara ara böbreğimi vuran ağrı da beni rahatsız etmeye başlamıştı. İnsan sağlığı ne kadar önemli. Stres, üzüntü ne büyük problemi vücudumuza yapmayın. Stres demeyeceğim size çünkü elinizde değil. Biliyorum ama sizi bu raddelere getiren herkese Allah'a havale edin. Allah çok büyük. Tedavisi olan bir hastalıkla değil, sadece bastırılabiliyormuş. Ömür boyu vücutta. Şimdi kafam çok karışık, vücudum ağrıyor, çok ağrıyor, dayanılmayacak ağrılı ağrılarım var. Umarım kontrol altına alınır, umarım ağrılarım geçer. Sizi çok seviyorum, kendinize çok sağlıkla bakın ifadelerini kullandı. Lupus hastalığı nedir? Halk arasında kelebek hastalığı olarak da bilinen lupus, yüzde kelebek şeklinde kırmızı döküntülerle ortaya çıkan kalıtsal ve romatizmal bir hastalıktır. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.